Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula oynayacağız arkadaşlar. Zula çok beğenilen bir oyun olduğu için her zaman Zula çektiğimiz yok ama Zula çok güzel oyun açıyor. Arkadaşlar Brawl Stars'ın gelmesi çok beş üç like atın arkadaşlar bu videoya. on beş like için daha hazır değiliz. Arkadaşlar bir altıya getirin bizi arkadaşlar, bir altıya. Arkadaşlar giriş yapılıyor diyor arkadaşlar. Adamlara batır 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 indirmiştik. Of. Ah. Burası da güzel. Acı baba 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 baba. Ben şurayı seçeceğim. Arkadaşlar ben burayı seçeyim arkadaşlar. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak beş kişilik kanalımıza olarak beş kişi. Ailemize siz de katılın arkadaşlar. Şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Takım ölüm maçı. Gemi. Süre on. Kazanan koşulu elli öldüre sayısı. Arkadaşlar. Ve koyuncu adamı öldüremem ama halledindirebilirim. Bizim önemli silahını ben bilirim arkadaşlar. Şimdi bu. Şimdi mekana baskın yapalım. Arkadaşlar. Birisi var mı lan mekanda? Arkadaşlar şu anda bir birileri herkes yedi. Arkadaşlar. Ne? Bağlantı kesilmiş. Arkadaşlar bağlantı kesilmiş ya. Arkadaşlar bağlantı kesilmiş. Hiç oynayamıyoruz arkadaşlar. Biz acı Royale oynayacağız arkadaşlar o zaman. Clash Royale. Tamam. Arkadaşlar bunlar kalmışlar. Kapmışlar. Video kaç dakikalık? Anam güncel ne varmış oğlum? Son bir oyunumuz kaldı, onu oynayalım. Yakışıklı oynayalım. Kime karşı yapalım arkadaşlar? Mobile King. Arkadaşlar açıklama bırakın telefon için telefondan da alabilir.
Oynayacağız. Arkadaşlar. Merhaba diyoruz arkadaşlar. on altıncı sıradayız. Yenilmiştik takıma, ben yenilmiştim. Arkadaşlar bakalım. Vay party. Paris. Ya Paris beş yıldız. Arka. Çıkarttım arkadaşlar. Çıkarttım. O zaman başlangıç vuruşu. Gol. Gol girdi. Paris oyunculardan. Yetişemedik arkadaşlar. bir bir. Yakala. Gol. iki bir arkadaşlar. iki bir. Arkadaşlar adam neden yetişemiyor şunları ya? Hop. Ya bakalım. Gol. üç iki arkadaşlar. üç iki Parisli olarak yeni. Ne olacak? Arkadaşlar yapacağımız T S'de. Diye bakalım kaleci. Arkadaşlar. Dördüncü oldum. Ne olacak? dört dört. Golü de atarsan kazanıyoruz. Gol. beş dört. Yendik arkadaşlar. Şimdi Kıyol, Nivas, Morca, Varit, Enderher, Lucas, Neymar. Neymar. Hacı. Neymar. Arkadaşlar bu ne ya? Valla la la la. Arkadaşlar Neymar. Bizim kale oyuncumuz gol attı. beş dört arkadaşlar. on üç. Arkadaşlar Arkadaşlar şu anda kime yaklaştık? Şimdi kimle maçımız var? Arkadaşlar inşallah yeniliriz arkadaşlar. Kalecileri güçlüyüz. Başlangıç vuruşumuzun orası olacak arkadaşlar. Ne oldu? Paris ile arkadaşlar. Bizim on üç gol. Arkadaşlar gol. Şuraya vuracak. Arkadaşlar neden yetişemedi bu oyuncu? Ya bakalım. Gol. Ne vuracak?
Tuttum arkadaşlar. O topu tuttum. Arkadaşlar o topu tuttum. Gol. üç bir. Yana vuracak. Arkadaşlar üç iki. Yanlışlıkla yine vurdum. O topu çıkartmam lazım arkadaşlar. Çıkarttı. Ama o çıkarttığını çıkartmam lazım. Arkadaşlar beraberliği attılar. Arkadaşlar neden biz o kadar çok topu vurduk ki? Beraber. Hacı beraber olduğumuz için aşağı düştük. Hoş. Arkadaşlar biz de bu videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.